Mükellefiyet kaydı iptal ediliyor. Çıkacak sonuca kadar ticari işlemlerinize devam edebilirsiniz. Toplam ceza süresi 8-9 yılı bulabilir. Teminat bedelinin ödenmemesi durumunda bu videoda anlattığım yaptırımlarla karşılaşabilirsiniz. Merhaba, ben Avukat Eda Budak. Bugün sizlere sahte belge düzenleme ve kullanma suçundan bahsedeceğim. Bu rehberde konuyla ilgili merak ettiğiniz her şeyi bulacaksınız. Sahte belge nedir, hukuki yaptırımları nelerdir ve bu durumla karşılaştığınızda ne yapmalısınız gibi tüm sorulara açıklık getireceğim. Sahte belge ve muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge nedir? Sahte belge, gerçekte var olmayan bir işlem veya durumu varmış gibi göstermek için düzenlenen belgelerdir. Örneğin hiç gerçekleşmeyen bir satış işlemi için düzenlenen bir fatura sahte belge kapsamına girer. Muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge ise gerçek bir işleme dayanmakla birlikte bu işlemi yanlış yansıtan belgelerdir. Gerçek bir ticari işlemin faturasındaki farklılıklar muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belgelerdir. 5000 liraya yaptığınız işi 10.000 liraya göstermek gibi. Sahte belge düzenleme tespit edilirse ne olur? Vergi mükellefiyetiniz iptal edilir mi? Gelin bu süreci birlikte inceleyelim. Yoklama ve teminat zorunluluğu. Vergi Usul Kanunu 160A kapsamında sahte belge düzenleme riskinin yüksek olduğu tespit edilen mükellefler vergi incelemesine sevk edilir ve yoklama yapılır. Yoklamanın ardından eğer vergi dairesi müfettişlerine göre sahte belge düzenleme sonucuna varılırsa ne olur? Mükellefe mükellefiyet kaydının terkin edildiği tebliğ edilir. Tebliğ tarihinden itibaren 153A maddesi kapsamında 60 gün içerisinde sahte olduğu tespit edilen tutarın %10'u kadar teminat verilmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra tüm vergi borçlarının da ödenmesi şartıyla mükellefiyet terkin tarihi itibariyle yeniden tesis edilir. Yani vergi müfettişleri sahte belge düzenlendiğini tespit ettiğinde mükellefiyet kaydı iptal ediliyor ve bu durum mükellefe resmi olarak tebliğ ediliyor. Ancak bu süreçte mükellefin tekrar sistemde yer alabilmesi mümkün. Peki nasıl? Tebliğ tarihinden itibaren size 60 gün süre tanınıyor. Bu süre içinde sahte olduğu tespit edilen tutarın %10'u kadar teminat yatırmanız gerekiyor. Örneğin düzenlenen sahte belge 5 milyon TL tutarında 500 bin TL teminat vermeniz gerekiyor. Ancak bu teminat tutarı 10 milyon TL'yi geçmez. Ayrıca teminatla birlikte tüm vergi borçlarınızı eksiksiz ödemeniz şart. Tüm bu yükümlülükleri yerine getirdiğinizde mükellefiyet kaydınız iptal edildiği tarihten itibaren yeniden aktif hale geliyor. Yani yeniden sistemde yerinizi alabiliyorsunuz. Bu süreçte dikkat etmeniz gereken bir detay daha var. Eğer yükümlülüklerinizi eksiksiz yerine getirirseniz yatırdığınız teminat size iade ediliyor.
Buradan da anlaşılacağı gibi sahte belge düzenleme ve kullanma çok ciddi bir vergi ihlali. Gelelim vergi incelemesi sürecine. Süreç vergi incelemesiyle başlıyor. Bu inceleme mükellefin faaliyetlerinin gerçek olup olmadığını anlamak için başlatılır. Müfettişler işletmenin faaliyetlerini ve belgelerin doğruluğunu değerlendirir. İşletmenizin kapalı olması gibi bir durumda müfettişler bunu tutanak altına alarak sahteci olduğunuz yönünde işlem başlatabilirler. Vergi müfettişlerinin inceleme sürecinde dikkat ettiği önemli noktalar var. Bunlardan bahsedelim. 1. Tam tespit raporları. İşletmenizin mevcut durumu, ticari faaliyetleri ve mali işlemlerinizi incelerler. 2. Kapasite raporları. İşletmenizin kapasitesini gösteren belgelerdir. 3. Çalışanlara ait belgeler, SGK kayıtları ve çalıştırılan işçilerin belgeleridir. 4. Fatura ve belgelerin dönemselliği, kapasite raporları veya yeminli mali müşavir tarafından hazırlanmış tam tasdik raporlarıdır. Vergi müfettişleri bu belgeleri inceler. Peki böyle bir durumla karşılaşmamak veya karşılaştığınızda sıkıntıya düşmemek için nelere dikkat etmelisiniz? 1. Ödemelere ilişkin belgeler. Vergi incelemesi sırasında ödeme belgelerinizin düzenli ve şeffaf olması önem taşır. Danıştay uygulamalarında ödemelerini banka havalesi, çek veya senet ile yapan mükelleflerin sahteci kabul edilmemesi gerektiğine hükmedilmiştir. Ancak bu belgelerin muhasebe defterine işlenmemesi mükellef aleyhine yorumlanabilir. Toparlayacak olursak önemli belgeler banka havale emirleri, çek ve senetler, tevsik edici ödeme belgeleri. Bu belgelerin düzenli tutulmaması ödemelerinizi ibraz edememenize yol açabilir ve müfettişler tarafından sahteci olarak değerlendirmenize neden olabilir. Bu arada sahteci tabiri uygulamada bu tür belgeleri kullanan veya düzenleyenler için kullanılır. Gelelim nakliye ve taşıma belgelerine. Nakliye işlemlerinizde düzenli belge tutmak ticari işlemlerinizin gerçekliğini kanıtlamada kritik öneme sahiptir. Gerekli belgeler İrsaliye faturaları, araç kayıtları, ambar fişleri, kargo taşıma belgeleri, imzalanabiliyorsa teslim alan ve teslim eden kısımlarının imzalanması. Bu belgelerin eksiksiz olması ticaretin gerçek olduğunu kanıtlar. Vergi incelemeleri geriye dönük 5 yıla kadar yapılabildiği için bu belgeleri saklamanız önem arz ediyor. Karşıt inceleme tutanakları, vergi müfettişleri alış satış formlarındaki uyumsuzlukları karşıt inceleme yöntemiyle değerlendirir. Düzenleyici ve kullanıcı arasında uyum olmadığında fatura alımı ve düzenlenmesine dair detaylı karşılaştırmalar yapılır. Stok analizleri ve beyanname verme durumu. Stok analizleri, stok ve satıştan elde edilen miktarlar arasında büyük farklar olması müfettişlerin aleyhinize işlem yapmasına neden olabilir. Beyanname verilmemesi, beyannamelerin ve vergisel yükümlülüklerin yerine getirilmemesi sahte belge düzenleyicisi olarak değerlendirilmenize yol açabilir. Defterlerin ibraz edilmemesi. Defterlerin ibraz edilmemesi, Vergi incelemesi sırasında defterlerin ibraz edilmemesi otomatik olarak 3 kat vergi ziya cezası ve kaçakçılık cezalı işlem yapılmasına neden olur. Teminat uygulaması ve yaptırımları. Vergi Usul Kanunu'nun 153A maddesi kapsamında teminat bedelinin süresinde ödenmemesi ciddi yaptırımlara yol açabilir. Bu durumda meydana gelen sonuçları şu şekilde özetleyelim. 1. Mükellefiyet kaydının iptali. Teminat süresi içinde yatırılmadığında mükellefiyet kaydı iptal edilebilir. Bu durumda işletmenin faaliyeti resmi olarak durdurulmuş olur. 2. Vergi borçlarının tahsili. Teminat tutarı mükellefin ödenmemiş vergi borçlarına mahsup edilir. Bu durum mevcut borçlar kapatıldıktan sonra ek cezaların uygulanmasını engellemez. 3. Müteselsil sorumluluk. Teminat yatırılmadığı durumlarda işletmenin yöneticileri, ortakları ve temsilcileri müteselsil sorumlu hale gelir. Yani bu kişilerden şahsi olarak da borç tahsil edilebilir. Tabii bu şirketinizin ortaklık yapısına göre değişir. Vergi dairesi tarafından yapılan takip ve tahsilat. Vergi dairesi eksik teminat veya ödenmeyen borçlar için hukuki yollara başvurarak takip ve tahsil işlemleri başlatır. Bu süreç haciz gibi uygulamalara kadar gidebilir. İtibar ve ticari sonuçlar. Mükellefiyet kaydının iptali işletmenin ticari faaliyetlerini sekteye uğratır ve itibarını ciddi şekilde zedeler. İş ortakları ve müşteriler ile olan ilişkiler olumsuz etkilenir. Yeni mükellefiyet tesisindeki engeller, teminat yükümlülüğünü yerine getirmeyen kişilerin gelecekte yeni bir mükellefiyet tesis etmesi veya şirket kurması zorlaşır. Yeni faaliyetlerde ek teminat istenebilir. Bu nedenle teminat sürecini doğru bir şekilde yönetilmesi hayati önem taşır. Eğer teminat ödemesi süresi içinde bir aksaklık yaşanıyorsa, vergi dairesiyle iletişime geçerek durumu izah etmek ve gerekli düzenlemeleri talep etmek önemlidir. Ayrıca bu süreçte uzman bir mali müşavir veya avukat desteği almak faydalı olacaktır. Vergi mahkemesine başvuru. Tüm bunların yanı sıra vergi mahkemesine dava açılabilir, yürütmeyi durdurma kararı alınabilir. Bu durumda vergi mükellefiyet kaydı silinme işlemi ve teminat ödeme zorunluluğu durdurulur. Çıkacak sonuca kadar ticari işlemlerinize devam edebilirsiniz. Gelelim cezalara. Vergi Usul Kanunu'nun 359 kaçakçılık maddesi. Sahte belge düzenleyen veya kullananlar için ağır cezalar öngörür. Eğer sahte belge kullandığınız tespit edilirse, kullanılan belgeyi bilerek mi yoksa bilmeden mi kullandığınız kritik bir ayrımdır. Bilmeden kullanma durumunda cezai sorumluluk hafifleyebilir veya ortadan kalkabilir.
Ancak bunun ispatı önemlidir. Hapis cezası 3 yıldan 8 yıla kadar. Uygulamada mükellefler için tek bir dönem değil, birden fazla dönem için yargılamalar yapılabilir. Örneğin 3 yıllık bir dönem için tespit yapılırsa toplam ceza süresi 8-9 yılı bulabilir. Vergi ziya cezası, kaçırılan verginin 3 katına kadar ceza kesilir. Teminat uygulaması, sahte belge düzenlediğiniz tespit edilirse Vergi Usul Kanunu'nun 153A maddesi kapsamında belgelerdeki tutarın %10'u oranında teminat ödemeniz istenilebilir. Teminat bedelinin ödenmemesi durumunda bu videoda anlattığım yaptırımlarla karşılaşabilirsiniz. Sahte belge düzenleme ve kullanma bilinçsiz dahi olsa ciddi sonuçlar doğurabilir. Ancak doğru adımları atarak bu süreçleri yönetebilir ve cezaları minimuma indirebilirsiniz. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla hukuki içerik için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.